Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bağırsaklarımızın çalışması, midede şişkinlik, hazımsızlık ve bağırsaklarda tıkanıklık var ise ayrıca bunu düzenli olarak kullandığımız zaman kilo vermemizi sağlayacak harika bir kür ile sizlere merhaba demek istedim. Öncelikle bu kürümüzü ne zaman kabız olursanız, inatçı kabızlıklar oluyor, bağırsaklarımız tıkalı oluyor, ne yapsak, ne yesek, ne içsek bundan kurtulamayabiliyoruz arkadaşlar. Bu da karnımızda şişkinlik, hazımsızlık ve ağrı yapabiliyor. Bundan kurtulmanın çok kolay bir basit yolu var arkadaşlar. Ne yapacağız? Hemen sizlere kısaca şöyle malzemelerimi söyleyeyim. Dediğim gibi düzenli olarak yaparsak hem kilo vermemizi sağlayacak hem de kabızlıktan eser kalmayacak. Şöyle bir çay bardağımın içerisine yarım çay bardağından az, yani çeyrek çay bardağı zeytinyağımı ekledim arkadaşlar. Zeytinyağımızın içerisine gördüğünüz gibi her derde deva olan çörek otundan ekleyeceğiz. Şimdi şöyle boş bir kasemizi alalım. Çeyrek çay bardağı zeytinyağımızı kasemize dökelim arkadaşlar. Bu zeytinyağımızın içerisine yine tekrardan ne yapacağız? Her derde deva, hem sağlık açısından hem de bağırsaklarımızı çalıştırıp tokluk hissi vererek zayıflamamızı sağlayacak olan çörek otundan şöyle bir tatlı kaşığı yağımızın içerisine ekliyoruz. Bu karışımı evde bazen bana yorumlarda soruyorsunuz, çocuklar da bunu tüketebilir mi, yiyebilir mi? Çocuklarımızın da rahatlıkla yiyebileceği, özellikle kabız olan çocuklarımızın da böyle hazırlanıp bir kaşık tüketebileceği bir karışım arkadaşlar. Dediğim gibi çörek otunun hiçbir zararı yok. Aksine ve aksine faydaları daha fazla ve çok arkadaşlar. Aynı şekilde zeytinyağı da kabızlığa kendi başına bile iyi gelebiliyor. Küçük çocuklarımıza bile bazen kabız olduğu zaman bebeklere bile böyle küçük çay kaşığı ile minik minik zeytinyağları veriyoruz arkadaşlar. Onun için ikisinin de karışımı hiçbir şekilde bebeğe veya kendinize zararlı değil. Yararlı bir karışım oldu. Bunu ne zaman kabız olursanız, ne zaman şişkinlik, hazımsızlık hissederseniz mutlaka bu şekilde hazırlayıp tüketin arkadaşlar. Gerçekten bana da yorumlara yazacaksınız bu kadar faydalı ve bu kadar etkili olduğunu. Evet, zayıflamaya da yardımcı oluyor dedik. Hem iştahımızı kesecek, yani çok yemek yemememizi sağlayacak. Hem de dediğim gibi bağırsaklarımızı çalıştıraraktan metabolizmamızı hızlandırıp kilo vermemizi sağlayacağız. Evet, bu karışımı ne zaman kabız olursanız o zaman mutlaka tüketiniz. Sağlıklı günler diliyorum.